Hey, bakla şekerle. <laughs> ya, bir yere geç et dursan öyle de. Ben varım, şişemeye geldin mi? <laughs> Aptuk gibi su lanı. <laughs> 2000 blok su katması gerek bile sen <laughs> bak. Teyze sen ya şirkin var hadi. Ya ne kanı o? Hey, ee. hey kel. Eldeme öte bir yere, bir yere gel. Kel desem, hap olasam, nize onu yıkarıyorsam. Kel. Ben uçan aldırdım mı saçını? Ben uçan gelesem mi bir yere? Kel. Yakışır. <laughs> <laughs> Müşşet Türk Moskakı, ne çoğunda tekrar edilir? Tezleş, tezsiz katla, iki bin bol olsun. Ayya Suluk'dan ben yerim size bir şey yapı işlemem mi? bu neyse heran mı anla? Bu üç ünçerli yükle, bize özleyeniz katla tutmuz. İyi bu sizin maşiniz. Şu için çıkarılgan mı, doğru mu? Ne çoğun bize katla tutmuz bunu? Ma, kara, Ayya Suluk'a ettik o yani, ömrü uzak buluşu için, bunu saklaş gerek. Çünkü, ne? çünkü tezsiz katla. Tezdaş, tezdaş Akırı sulu otur üstüne Telefon geçsem ben gireyim Sürt işlemek, gel Hayten günde bir merte işlettin, şu versin Tezdaş, tez bol, tez Kel, hey kel Kel Yaşıllı oturttu, kel kel yaşıllı oturttu <laughs> Ha o yaşıllı Ha 2000 blok Buldu Az balla 1995. blokuna çıktılar yine Kudakalazı, 5 blok <laughs> Ha? Ha ona Buna mesela <laughs> ha, bu Ha bul, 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 bul. ya şunu bul, bul İki bin blok abaratını içine kaytarınla başka bir öne gelin He? Nasıl ne? Kel Kelle makara tutmuşsun İçinden kelle tutsan da ne, hemen he? he? Ben kel mesmen, ben iki sen senekinden özgün Yakşı mı? Göz tutmuşsun bunu, kel Tezleş, hey baklaşın kelle, bir yere gelsene Kaytarınla birinin 997 99, blokunu içine Kel

Tak 1 2 3 4. Eşma toluk. 1 2 3. Olaram toluk. 2. Hav. Bir suqanı bildim. Mən düşünmədim, mə o keçən günəm şunnədi. Axşamı da şunnədi, bu günəm şunnədi. Çox da hər blokdan bir sukan bolsa, ha bu yaxşımaz, yaxşı, yaxşı işəmaz. Kim olsa ham papamın topaman sani topsam shu boqlashga to'g'ri javob berasan